Anay duruyor mu?
Anam hiç boş durmuyor. Arkadaşlar bunlar böyle hani çöp gibi gözükebilir ama bunlar çöp değil. Bunların hepsinin bir anlamı var. Şimdi göreceksiniz zaten. Bak anam açıyor.
Buraya şuraya bunları buraya dikeceğim.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ne bunlar ne?
Neden
Vay be. Kaç kök vardı burada ne?
Anacığım sayılma. Sen de nazratını hesabı. Bak burada ceviz kesti.
1000 tane vardı arkadaşlar burada. Belki daha fazla. Bu ses ne?
Bak burada ceviz kesti. Açılı kaldı bak bura.
Nerede?
Ceviz var ya burada.
Aa, kesmişiz onu ya.
Burası kollar açılı kaldı. Ne kadar kaldı?
Tabii ya. Ceviz vermiyordu arkadaşlar. O yüzden ağacı kestik. Kesmişler daha doğrusu.
Böyle fasulye ekti.
He?
Böyle fasulye ekti.
Fasulye mi burası komple böyle?
Ha, şimdi burası hep fasulye var burada.
Vay be.
Ya.
Bunlar pırasa.
Bunlar pırasa. Bunlar da pırasa. Pırasa dolu dolu.
Bunlar da pırasaymış.
Ya. Bir tutam pırasa kaç lira? İstanbul'da bir tutam ıspanak, bir kilo ıspanak kaç lira?
Oho, dünyanın parası anne.
Şuna bak. Şuna bak.
Bir de böyle değil ki.
Şuna bak. Şuna bak dolu.
Oho maşallah.
Işığa da ektim ben. Işığına
Evet. Onlar eşek baklası değil mi bunlar?
Bak bakalım.
Onun ismi neydi gerçek?
Şu benim, şu Halime karnı.
He.
Karabakla.
Karabakla değil mi? Şunlar da bezelye.
Bezelye.
Bunlar arkadaşlar bezelye. Vay be ana. Kendi böyle oyalandırıyor değil mi bunlar da?
Ha, bu bazı kavga diyoruz ama.
He?
Hiç buranmıyoruz bazı.
Kimden?
Bu ayna.
Niçin?
Kavga diyor benden iş yapıyor diyor.
Kavga ediyor, iş yapıyor değil mi?
Ona göre iş yapmayacak. Yatacak evde çekatta.
He?
O da gelecek.
Yiyecek.
O da oturacak böyle çekatta. O oturup uyuyacak. O zaman hoşuna gidiyor.
Eyvah.
Ben yatarsam.
Allah. E o
İşe bakan görerse toz toz ediyor.
böyle iş yapmak daha iyi değil mi bak?
İstanbul'dan geldim de ıspanak gözükmüyor otun içinde.
Değil mi? Baksana her yer şey olmuş.
Bayağı yıklayış yaptı. Kolları şeyle pişti.
Neyine?
Şeyle ot makinesinden pişti şöyle.
Ha, onlar mı? Ama güzel olmuş. Komple bunlar şimdi olduğu zaman, toplandığı zaman komple burası sürülecek mi?
Yok.
He?
Burası kalkacak, ıspanak kalkacak. Bunlar böyle durur.
Ee, Ondan sonra ne olacak burası komple?
Fasulye, pırasa dikerim. Gene.
Değil mi?
Burayı biber dikerim.
Aynen.
Bu da kalkacak buradan.
O da kalkacak oradan.
Nasıl giderken onu dolu. Ne yapacağım bunları?
Anam giderken elakiydi arkadaşlar. Pırasaları, marulları, ıspanak, orada ıspanaklar var. Ispanak. Şimdi çekeceğim onları da.
Birer pişirim de İstanbul'dakileri yollarım.
He?
Birer pişirim de İstanbul'dakileri yollarım. Bir kilo, ne bileyim. Bir şey almayacağım diye bir gün.
Niye?
Köyden de bir şey götürmeyeceğim diye. Dolu diye şeyler de.
Kim?
Bir gün bir gün.
Allah. Şey dolap küçük ya.
Ona gene bir pişirim şey veririm.
Doluyor hemen. Ay Allah. Demek öyle ha. Sen ne yaptın aşağıda?
Öyle baktım.
Baktım, gözetledin mi?
Baktım öyle.
Şey oluyor mu hiç böyle köstebek, böcek möcek böyle?
Yok bu yıllar, bu yıl hiç sülük bile yok bu yıl sülük.
He? Allah Allah.
Hava açıldı ya. Ya bakacağım aşağı doğru.
Bilmiyorum ne var aşağıda?
Hiçbir şey yok öyle.
Bakarız sonra.
Hı, öyle.
Vay be. Şey ne yana? Çiçek gibi şey var ya.
Şalgam tohumu.
Şalgam.
Yani gidip ne dersin?
Ha tatlıydı.
Oo.
Vay be arkadaşlar, şalgam tohumu. Bilen bilir tabi de biz az aşina olamadığımız için çok şeyden, isimlerden uzaklaştık bayağı bir.
Şalgam, şalgam mancarı.
Ay be ana. Demek öyle ha.
Ne yapacağım ondan geri yatsayın yapacağız evde. Gece
İşte.
yapacak bir şeyler.
Yani.
Ya.
En iyisi anne. Bunlar neydi ana?
Ha?
Bunlar?
Ondan mancar gidiyorsun.
Bunlar mancar fidesiymiş arkadaşlar. Bunlar böyle mancar fidesi.
Bir şöyle dikeceğim. Havaya önce.
Bunlar ıspanak. Ispanaklar böyle. Sulayalım. Vay be, demek böyle ana.
Öyle işte bak. Anay duruyor mu?
He?
Anay duruyor mu?
Anam hiç boş durma. Ayağı nasıl oldu ana? Onu soruyordum ben.
Ama aynı be.
He?
Aynı ne olacak?
Niye şey olmadı mı?
Böyle gene gıdım gıdım yürüyor.
Ha ameliyat olmuş ya, olmamışsın değil mi?
Ya.
Eyvah eyvah.
Kayacağım düşeceğim ya oğlum çıkıyor.
Eyvah, ne olacak?
Bunun üzerine kapatmaya gerek kalmadı değil mi artık bu?
Yok, yok.
Onu da açacağız değil mi böyle bir zaman sonra? Yanındakini.
O uçakla şimdi.
He.
Şimdi gece soğuk oluyor ya.
Hı hı.
Onu orada be.
Evet, aynen. Vay be. Köyler böyle işte arkadaşlar.
Böyle bak ne kadar çiçekleri gör.
Baksana ağaçlar çiçek açtı böyle.
Elin gibi.
Sanki böyle gelin gibi aynı. Şuna bak ya.
İşte.
Ne ağacıydı bu? Şey, armut. Kış armudu. Bunlar ıspanak değil mi?
Hadi üşüyor orada bakalım.
He?
Üşüyor bakalım.
Üstüye gidelim bakalım mı? Orada da var bir şeyler mi? Orada ne var ana? Aslında senin ayağı aynı ana.
Aa, ben görüyor musun ben?
Eyvah.
Vay dedim. Canım yok, canım yok dedim.
Diyor mu peki kendiye kendiye?
Ayaklarım canım yok, canım yok.
Keşke ameliyat olmasaydım diyor mu?
Diyorsun ya.
He?
Diyorsun ya.
Eyvah.
Olmazdım ben.
Sen ne yapıyor da? Güneşleniyor mu?
Güneşleniyor.
Ah, on numarada.
Biz video çekiyoruz.
Biz video çekiyormuşuk anlamdan. Şu neydi anay?
Hangi?
Bu?
Bu.
Evet.
Yani.
Lahana mancarıymış. Bilen bilir tabii. Bunlar?
Ya.
Soğan. Vay be. Soğanlara bak. Bu şimdi oldu mu bu soğanla? Çeksem şimdi soğan çıkar içinden.
Onlar yeme soğanı.
Ha, üstünü yiyoruz değil mi burasını?
Aa.
He. Arkadaşlar bu üzerine yeşil soğan. Yeşil soğan arkadaşlar burada.
Burası kazılacak da.
He.
Kazamadım.
Buralarda varmış bizim. Şuna marul mu ne?
Ha? Bunlar marul.
Vay be, anamın marulları bu sene çok. Marul fideleri.
Oo. Sen var ya bu sene çok salata yersin ya. Vallahi. He?
Niye bu da varken yenme?
Niçin? Yesin mi?
Ben yenme ki.
E, yenme ya. Ne oluyor? Çöpe gidiyor. Verecek konu komşuya şunlara. Onları da var. Eyvah.
Onları da var.
Ana, tabii o herkesin şimdi köyde var.
Onların seraları var.
Serası varmış arkadaşlar. Seraları şurada gözüküyor bakın. Hemen tık. Şurada bir yerde. Eyvah. Kavga çıktı. Kavga çıkıyor. Hadi gel gidelim anne buradan.
Bir an soğukmuş.
Bu yanım soğuk. Buradan da bir çiçeği var. Şimdi güneşin niye bu?
Oturdum ben onu yere.
Bak kendi kendine canlanmış.
Zaten buraya güneş geliyor.
Aa,
Bu böyle. Bu çiçek böyle.
değil mi?
Sen ne yaptın çiçekleri?
Çiçekler kurudu. Niye öyle oluyor?
Kemreyi ne yaptı?
Yeni kemre şey aldım. Yeni toprak aldım. Ama gene de böyle diktim. Kökü çürüyor.
Ben sana bir daha kurbana gelecektim. Ben sana yapalım.
Aynen sen bana yapma bakayım da ben. Ama orada çabuk çürüyor. Ben anlamadım ya.
Benim de kurumuşlar. Eve geldim. Eve geldim hep kurumuşlar.
Ne yapacağız? Kökü çürüyor kökü.
Ya.
Baksana bunlar bir şey olmayan ha. Buna bak geçen geldiğimde de.
Bunlar şey yapıyorlar da şuna dikve dedim ben sana, bak buna dikve dedim.
Allah Allah.
Bu aktarmaz.
Niye?
Bunu yapı dedim sağ.
Aa,
Böyle birkaç tane şey tava böyle.
Yanlışlıkla yıkmış.
Kütür. Böyle birkaç tane şey tava ben
Aldım ben şey de. Dibi çürüyor. Balkona koymak lazım o zaman ha.
Çok su koymayacak içeride.
Yok dibi kuruma ya. Islak kalıyor hep sürekli.
Çok su koymayacak.
İşte uşaklar uşaklar uyuyorlar su. Ondan sonra çürüyor böyle. Neyse ben de püf noktasını öğreneceğim arkadaşlar. Çiçek yetiştirmek güzel oluyor. Kaktüs mü? Olması lazım. Ayarlayacağız. Demek böyle ha. Nasıl köyde hayat güzel mi?
Burada yaz günü çok güzel.
He?
Yaz günü güzel de kış günü iyi değil.
Kış günü iyi değil. Kış günü iş olmuyor. Evde kapalı hapis gibi kalıyor. İstanbul'a geliyor işte ha.
Olur. Biz işte öyle vakit geçiriyoruz.
Aynen. Vay be.
Sevinçli misin uşaklar köye geldi? He?
Sevinmiyorum ya. Bundan kaldım hiç hoş hoş tor tor.
Kimle? Babamla. <laughs> Suratını mı yiyen? Ama adam kaç? 69-70 yaşında. Babam canı iş çekmiyor ki.
Hiç olmuyor.
He?
Hiç olmuyor, hiç olmuyor.
Kişi olmayınca iyi olmuyor ne? Olur mu? Herkes tek başına. Bir şey olsa kimse yok. Hadi yapmış yiyecek kimse yok. Değil mi?
Sinirleniyorum kendi kendime, çok sinirleniyorum.
Niçin?
Stres yapıyorum.
Boş ver be. Stres yapma gerek yok ki hayatta hiçbir şey. Niye? Stres yaptığı zaman kendi kendine yapıyor. İnsan, karşı taraf hayatını yaşadığıyla kalıyor. Sen kendini üzdüğünle.
Vallahi, vallahi hep
Değil mi?
Bir gün yaşayamadım be ya.
Yaşayacaksın hani. Bak kendini üzerse kendi üzülürsün. Biraz da karşı tarafı biraz üzmek lazım. Boş ver. Dünya malı dünyada kalıyor. He? Adam günlük ya. Bak mesela köydeki adamları çoğu ölmüş. Bir gün görüyor, tokalaşıyor. Yarın sabah bakıyor adam ölmüş.
Biz burada yokken kaç tane kişi öldü?
Düşün bak. Değil mi? Adamı mesela yolda görüyorsunuz. Yarın ölüm selah haberini alıyorsunuz. Ölmüş adam. Kimdi bir kişi öyle olduydu. Dolmuşla şeye gitmişiz ya. Bu sıcakta ölüm adam demiş.
Ya şey.
Kimdi o?
Durmuş Mustafa.
Ha, demiş.
Ondan sonra Kooperatifçi Celal biz evde yokken öldü.
İşte bak anlık bir anda. O yüzden hiç kimse için kendini üzmeye değmez. Ondan sonra ne bileyim. Kendini rahatlatan şeylerle ilgilenmek lazım biraz.
Hı. O kimin yanına yapacaksan hala?
İşte boş ver. Öyle işte. Anamın bostanı, anamın hayatı, anamın yaşamı bu şekilde. He? Aha burada da var çiçekler. Arkadaşlar bunlar böyle hani çöp gibi gözükebilir ama bunlar çöp değil. Bunların hepsinin bir anlamı var. Şimdi göreceksiniz zaten. Bak anam açıyor. Evet. Bak anam bunları. Aha bunlar ne ana?
Cacık kabak, cacık kabak.
He? Eyvah. Cacık. Cacık hangisi?
Şunlar da şey, domates, şunlar cacık.
Onlar ne? Hangi? Oo.
Bunlar, şunlar kabak.
Arkadaşlar bunlar cacık. Şu kabak mı? Şeyde.
Şunlar da kabak.
Ha.
Bu domates.
Bu domates, bu kabak, bu da cacıkmış arkadaşlar. Şu en sondaki ne yana? O da şey değil mi?
Şu mu?
Şu en sonda sağda köşedeki.
Şu.
Ha.
O da kabak.
He.
O ak kabak. Bunlar dolma kabağı.
He.
Şu ak kabak.
Anamın fideleri değil mi anne bunlar? Bunlar ne zaman çıkacak bunlar?
Biraz hava ısınsın da geri hızlı tutuyor ki.
He. Aynen, daha yeni yeni havalar ısındığı için o yüzden biraz daha büyümesi lazımmış.
Ha. Güzeller.
Aynen. Bu şekilde olması şart bunların. Yoksa sıcakta olmadığı zaman bu şekilde büyümüyorlar.
Böyle olmasa büyür mü?
Böyle kapattığı zaman sıcak 2-3 katına çıkıyor değil mi?
Tabii.
Mesela dışarısı sıcaklık diyelim 10 derece, burası 30 derece oluyor.
İçinde duramazsın. İçinde duramazsın.
Aynen, içinde durulmaz. Vay be ana. Demek öyle ha.
Böyle.
Çiçekleri de var burada.
Allah Allah.
Sen bunları aslında düzenlemen lazım bana. Güzel gene.
Bir şeye bakamadım tabii, bir şeye bakamadım. Şu ta öyle bir şeye bakamadım, işe bakan.
He? Değil mi?
Şunları buraya esnaf var vermiş.
Komşun muymuş?
Şey bunlar.
Ne bunlar?
Yılbaşı çiçeği.
Niye böyle şey?
Daha yeni diktik ya.
Canlanan o.
Yeni diktik yani. Şunlar da yeni diktim ya.
Şu da mı ondan?
Hı hı.
Bak o iyi biraz. Bunlar neydi hani? Bunun kokusu çok güzel ya. He?
Sardunya.
Sardunyaymış arkadaşlar. İsmi çiçeğin. Bunlar güzeller.
Onlardan dikiyorum.
He?
Dikiyorum.
Aynen. Onun ismi neydi?
Bilmiyorum.
Allah. Bunu bilenler arkadaşlar yoruma yazsınlar. İsmini biz şey yapamadık. Ama rengi çok güzel yani görüyorsunuz. Mor değil mi? Yok. Mor mu? Mor. Aynen. O ne yani? Fide mi?
Peki.
Gül.
Baktım. Oraya sokmadım çiçeği. Çiçeği kurudu diye. O da sürüyor çiçek dibinde.
He. Ay be ana. Bu şekilde. Ne yaptı? Eli mi kanadı?
Ne taktım?
Ne battı? Diken.
Elimi taktım.
Eyvah. Anam çiçekleri dibindeki yabani otları kopartıyor.
Nasıl çimlenmiş o yana?
Yenmiş ya.
Niye öyle olmuş?
Sen o otluymuş da.
Ha. Allah Allah. Ne yapacağını sökeceği bir daha yapacağı. Gene çıkar sen koparınca onu. He?
Çıkarsa çıkmaz.
Çıkmaz mı?
Dibinden çıkarsa çıkmaz.
Ha, dibinden söküyor kökünü. Kökünden çıkartıyor arkadaşlar anayı. Bir daha çıkmasın diye.
Oncam su döküyor lan, yumuşamıyorlar.
He?
Oncam su döküyor, yumuşamıyorlar bunlar.
Allah Allah. Niçin öyle? Vay be. Aslında bu kutular var ya, hepsini aynı renkte boyayacağını.
Kim yapacak onu?
Ben
Ne zaman?
boyayayım ben böyle hepsini, hangi renk istiyorsan.
Nerede bayağı?
Sprey boya.
Boy, az boyayacağım bunu.
Aynı renk yapacağım aynı hepsini. Kırmızı boyayalım mı?
<laughs> Saksı böyle ama eski yiyorlar bunlar.
He? Ya işte ince ya. Güneşte bir de çatla ya.
Eski yiyorlar çocuğa.
Çatladığı zaman da pırt hemen gidiyor.
Bak. Piyasası.
Ya şuna pallanmış.
Olmasa, onlar gibi olsa.
İşte ya. Ne yapacaksın sen? Sulayacak mı? Ha, takıldı. Anam çiçekleri suluyor. Onda da çiçek yok değil mi?
Biliyor bak.
He?
Ben de yok zannettim bak.
Allah Allah.
Şimdi ne şey ama.
Vay be.
Bunda yok.
Evet, onda yok.
Kurumu.
Çürüyor bazen. Anam çiçekleri suluyor.
Kışın bunları kuluğa koyuyorum ben bunları.
He?
Kışını kuluğa koyuyorum.
Kış günü garaja koyuyor mu? Vay be. Arkadaşlar kış günü böyle garaja koyuyormuş sıcak olsun ki. Burası kar oluyor ya. Karda hepsi yanar değil mi ana?
Don oluyor ya.
Donuyor, kırılıyor değil mi?
Donda donuyorlar.
Evet.
Ondan sonra bitiyorlar.
Aynen. Toprak koktu hemen.
Hadi bakayım. Hadi hadi tuttur. Gitmeyeyim oraya. Yetişmedi mi? Ha, bir adım daha at. Ha, tamam.
Evden çalarsa.
Ha?
Evden çalarsa azalıyor.
Aynen. Anam iyi. Ana bu ne? Kazan. Ne koyuyor bunun içine sen?
Eski kazan.
Kül mü koyuyor?
Kül da
He?
Şurada üreteceğim, üretemedim.
Niye? Ama bunu götüremezsin ki sen, ağır bu.
Bak orada.
Kocaman bu. Anca bakırları koyup koyup götürsün. Ha. Aynen, bakır ne gerekecek. Sen ne diyorsun? Giymişsin ya.
Giydim ama ne bileyim, dar, dar diyorum ben bunu.
Biraz dar gibi ama.
He?
Dar tabii. Ne şey hiç olmuyor.
Kim aldı onu?
Yani.
Niye dar aldı onu?
Yoktu büyüğü, 4 numara bu.
5 yok muydu? Nereden aldı?
Çaycuma'dan.
Değiştiririz.
Değiştirir mi? Yalnız bilemedim ya.
Değiştirir be. Hiç giymedi ki ama çıkarmaya lazım şimdi.
Hiç giymedim, hiç. İşte
Ya da giydikçe açılı mı?
He?
Giydikçe açılı mı?
Bilmiyorum ki, açıldı ya buna.
Biraz dar olmuş. Az bir şey böyle var ya. 5 olsaymış olurmuş. 5 numara.
5 numara yok.
Açılı belki be.
Orada bir adam var da o şeyde.
Ondan mı aldın? Şey yokuşu çıkarken bir mi aslında, değil mi? Biliyorum onu ben.
Köycü.
Evet. <laughs> Annemle babamın köydeki hayatları böyle işte. Böyle gidiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hadi bakalım. Böyle işte köy hayatı 10 numara 5 yıldız ilerliyor. Güzel köy. Çiçek açmış. Baharda geldik. Ne sıcak ne soğuk. Güneşli. 10 numara. Hadi bakalım. Sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.